Benim şahsen yaşadığım bir hayat var. Ee, ve bu hayata gördüğüm bir kısım hakikatler var. Yani yaşanan bir yaşanan bir hakikati sizlere arz edeceğim. Bizim gençlerden veyahut da cemaatten hangi kardeşimizin dikkat ettiğini, Kur'an'ın hakiki bir tefsiri olan Risale-i Nur'lardan istifade ettiğini görüyorsam, o kadar da o manevi atmosferi yaşadığını müşahede ediyorum. Ne kadar da onlardan uzak kalıyorsa, o kadar da çamurlara bulaştığını, feyiz ve yani maneviyattan uzaklaştığını, maddiyat, maddiyata bulaştığını, e, günahlara bulaştığını görüyoruz. Bunun çok örnekleri vardır. Çok örnekleri vardır. Bir vakıf kardeşimizle beraber idik. Bir kat vakıflığını yapan bir kardeşimiz yanımıza geldi. Durumuna baktım böyle. Yani haline baktım. Kısa bir arada bizimle yani bir araya geldik. Kısa bir zaman diliminde bir araya geldik. O çıktı. Çıktı. Ben diğer arkadaşa, vakıf arkadaşa dedim ki, bu kardeşin dedim bir desteğe ihtiyacı var. Benim hususen bununla konuşmam lazım. Manevi cihete yani hal ve ahvalından biliniyor, görünüyor yani. Görünüyor. Hal ve ahvalından, duruşundan, yani simasından fark ediliyor yani. Dedim bu kardeşin böyle bir desteğe ihtiyacı var. Ben bununla konuşmam lazım. Hususi olarak konuşmam gerekiyor. Olur abi dedi. O kardeşimiz çıktı. yirmi gün müddeti, müddetince buluşamadık. yirmi gün niye buluşamadık? Şubat tatiliydi. Bir medresenin başına gitti. Orada talebeleri çalıştırdı. yirmi günlük bir çalışma yaptılar. yirmi günlük bir çalışma yaptılar. Ve bir araya gelip de görüşemedik, konuşamadık. yirmi gün sonra, bak hiç unutmuyorum, gününü de biliyorum. yirmi gün sonra geldi, aynı odada, aynı diğer kardeşimizle beraber, ben de var idim. Üçümüz yine bir aradayız. Geldi, durumuna baktım, haline baktım, hareketine baktım. Ee, o yirmi gün evvelki kardeş değildir.
Yani o e, görüşmem gerekiyor yani dediğim o ihtiyaç noktası giderilmiş, giderilmiş. Kendine çeki düzen vermiş, güzel bir ortama girmiş, güzel bir hale gelmiş. Kendisine dedim ki, Halit dedim, geçen yirmi gün evvelki durumu biliyorsun değil mi dedim. Evet dedi, biliyorum. Arkadaşımıza dedim ki, kardeşim dedim, bak yirmi gün evvel seninle bu aynı odada aynen bu arkadaşımızla birlikte seninle görüşmüştük. Sen çıktın, ben bu arkadaşa dedim ki bu kardeşimizin bir desteğe ihtiyacı vardır. Ve hususen benim bununla konuşmam gerekiyor dedim. Ama şu anda yirmi gün sonra sen geldin, aynı adamsın. Ama o yirmi gün evvelki yani durumu, yani hali sende görmüyorum dedim. Sende bir düzelme var dedim. Bir yani bir ilerleme kaydetmişsin dedim. Yani o gördüğüm ihtiyacı, senin o gördüğüm ihtiyacını şu anda görmüyorum dedim. Hissetmiyorum dedim. Sen bu yirmi gün içinde ne yaptın dedi dedim. Ve gerçekten de benim yirmi gün önceki yani tespitim de acaba doğru mu yanlış mı? Bir de onu da dedim öğrenmek istiyorum. Abi dedi, çok doğru söylüyorsun. yirmi gün evvelki durumum çok değişik idi, manevi. Bazı sıkıntılarım var idi. Ama yirmi gündür ben talebelerin başında onlara Risale'yi anlatıyorum. Risale ile haşir ve neşir oldum. Elhamdülillah o yirmi gün evvelki bütün sıkıntılarım giderildi ve şu anda elhamdülillah sıkıntısız bir hale geldim diye söyledi. Ve bu tek bir kişi için değildir. Yine bir arkadaş, bir kardeşimizin, böyle sizler gibi bir kardeşimizin düğününe gittim. Bir gördüm bir halini, eyvah. Bu adam biraz da cemaatle uzak kalmış. Dedim sıkıntıya düşmüştür. Ve hakikaten, hakikaten yani önceden çok dikkat eden o arkadaş hizmetten istifade etmeyince, kendi başına kalınca da yani o safiyet, o samimiyetini kaybetmiş. Yani yaşadığı bir hal gördüm. Yani bir nur talebesinin yaşaması mümkün değildir. Yaşadığını görünce demek ki millet, yani Risale-i Nur'lardan nur talebesi, Risale-i Nur'lardan istifadesi azaldıkça maalesef döküntüleri çoğalıyor, döküntüleri çoğalıyor, fireleri artıyor. Ondan sonra süt damlamaya başlıyor, damlamaya başlıyor. Yani e, o maneviyat bozuluyor, maneviyat bozuluyor. Onun için üstadımız ne diyor? Bunu, bunu ispat için demek ki diyor. Bu o aynı zamanda o cümlenin de bir manasıdır.
Her bir nur şagirdinin vazifesi, her bir nur talebesinin vazifesi yalnız kendi imanını kurtarmak değil, başkasının imanını da muhafaza etmeye mükelleftir, mecburdur. Hem imanımızı muhafaza edeceğiz hem başkasının imanını. Buna diyor mecburdur. Bu da hizmete ciddi devam ile olur. Ciddi devam ederse kendisi safileşir, imanını da kurtarır, başkasının imanını da kurtarmaya vesile olur. Hizmette ciddi devam olmadıkça insan yani e, cebindeki harçlığını ye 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 ne oluyor? Harçlığı bitiriyor. Ondan sonra yani dilenmeye mecbur kalıyor. Dilenmeye mecbur kalıyor. Nasıl ki yani israf eden bir adam, nasıl ki israf eden bir adam dilenciliğe adayını adayı koyuyorlar, koyuyorlar. Aynen Risale-i Nur'lardan istifadeyi de azaltan bir insan yani manevi dilenciliğe adayını koymuş, koymuş oluyor. İstifadesi azaldıkça başkasının desteğine ihtiyacı oluyor. Cenab-ı Hak bu duruma bizi düşürmesin. Onun için sevgili kardeşler, gerçekten Risale-i Nur hep ne yapıyor? Hep iman, hep Allah, hep peygamber. Yani Risale-i Nur, Risale-i Nur ile haşir ve neşir olan, yani hep iman hakikatleri olduğu için adeta bir huzur-i daimi vesilesidir. Daimi Cenab-ı Hakk'ın huzurunda bulunmayı kazandıran bir vesiledir. Huzur-i ilahide Allah ile birlikte olduğumuzun farkına varmamızı temin eden, daima onun huzurunda yaşamayı bize kazandıran yani bir vesiledir. Çünkü okuyorum Bismillahirrahmanirrahim başı. Bak Bismillah diyor değil mi? Namaz işte Allah'a kulluktur, şudur. Yani hangi mevzuyu okursan Risalelerden muhakkak seni Allah ile bağlıyor. Gönderdiği peygamberlerle bağlıyor. Gönderdiği kitaplarla bağlıyor. Ve dolayısıyla Allah ile bağlıyor. Ve dolayısıyla Risale-i Nur, ben şahsen kendim bunu çok iyi fark ettim. Risale-i Nur adeta ve adeta huzur-i daimiyi kazandıran, daimi olarak huzur-i ilahide olduğumuzu fark edip de yaşamamızı o şekilde bize temin eden, bize temin eden bir cadde-i kübra-i Kur'aniyedir. Kur'an'ın büyük bir caddesidir. Ne kadar oradan istifade edersek o kadar huzur, huzur-i daimiyi kazanırız. Ne kadar huzur-i daimiyi kazanırsak o kadar da günahlardan sakınır, ibadetlere daha çok gayret ederiz. Ha ne zaman ne kadar da bunlardan uzak kalırsak o kadar yani huzurda bulunduğumuzu yani ihmal ederiz, gaflete düşeriz. Ne kadar gaflete düşersek o kadar da o kadar da günahlara yaklaşır, ibadetlerden uzaklaşmış oluruz. Bu bir gerçektir. Bu bir esastır. Bu hiç bunu hiçbir zaman aklımızdan çıkarmayalım.